Evet, herkese merhaba. Bu haftaki başlığımız riskin bini bir para. Yani artık hangi riski konuşacağımızı şaşırdık. Bayağı böyle e, dalgalı denizde biraz da dümensiz bir şekilde hani umarız bir kayaya çarpmayız falan diye yüzer durumdayız. Öncelikle izin verirseniz geçen haftaki yatırım ürünlerinin performanslarına bir göz atalım. Borsa İstanbul yüzde bir nokta seksen bir kazandırdı. Aman ne güzel, yüzde ikiye yakın kazanç var. Aşağı yukarı iki aydan iki aya yakın bir mevduatta alacağımız e, getiriyi, faizden elde edeceğimiz getiriyi bir haftada kazandık. Güzel görünüyor. E, ama Euro yüzde iki elli bir kazandırmış mesela. Ya da dolar T L yüzde bir altmış dokuz kazandırmış. Niye bunları söylüyorum? Çünkü BIST yüz dediğiniz şey, ben eminim ki Türkiye'deki yatırımcıların, hani o Takasbank'taki kayıtlı bir buçuk milyon yatırımcının e, hani dolu hesap sayısı da bir milyon desek, çok az bir bölümü doğrudan endeksi ya da endeks fon alıyor. Herkes içinde bir his var deyip borsadan bir kağıt yakalamaya çalışıyor. Dolayısıyla ortalaması, BIST yüzün ortalaması bir seksen bir ise belli ki geçen hafta bir sürü yatırımcı kaybetti. Bir bölümü bir seksen birin altında kazandı. Ama endeksi aldıysanız bile bir seksen bir. Oysa ki dolar ya da euroyu alıp da böyle yastığınızın altında uyuyor idiyseniz birinden bir altmış dokuz, birinden iki elli bir kazanmışsınız. Gram altın mı? Gram altın yüzde üç on altı kazandırmış. Şimdi gram altın konusunda hani en baştan beri konuşuyoruz ama gram altınla ilgili artık en son, yani dün geçen haftaki YouTube videomuzun altında böyle kızan arkadaşlarım da olmuş. Yani altın al diyorsun ama işte bu dönem riskli falan filan. Bakın performans ortada. Yani bu haftaki artış yüzde üç nokta on altı, geçen haftaki artış yüzde dördün üzerinde, ikisinin toplamı bileşik de yüzde sekiz. Yani iki haftada altın T L gram bazında yüzde sekiz kazandırmış. Ne demek o? Mevduatta sekiz ayda filan kazanacağınız parayı on beş günde, hatta sekiz iş gününde kazanmışsınız. Dolayısıyla böyle ki dönemlerin yani, yani sembolüdür altın. Ama hani bu hafta ne yapalım, geçen hafta ne yaptık filan. Bu çok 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 abartılı bir şey. Yani gerçekten bir sürü arkadaşım bunu yakalamaya çalışıyor. Ben takdir ediyorum. Bu kadar zaman bu işi yaptım. Hani bugün aldım, buradan sattım, bu hafta sattık, şimdi ne yapalım filan diyerek periyodik olarak her hafta bir şey kazanmanız sanıyorum imkansız. Yani imkansız. Çünkü her hafta bir şey kazanmanız mümkün olsaydı zaten üç yılın sonunda dünyanın en zengin adamı olmuştunuz. Dolayısıyla her hafta bir şey kazanmak mümkün değil. Hani biraz da kazandık abi, biraz kenara duralım filan demek gerekiyor. Ya da günlük, haftalık filan değil. Şöyle periyotlarla bir iki aylık baktığınızda zaten getiri ortada olmuş olacak. Şimdi bakınız, eğer gerçekten şu iki hafta altın gram altında kalıp da yüzde sekiz kazandıysanız yani dükkanı kapatıp gidin ya. Kapatın biraz böyle arkadaş. Her hafta malda olmanız gerekmiyor borsacı diliyle. Kazandın sekizi, git o zaman biraz likit fona yatır. Aylık mevduata yatır. Ne yaparsan yap abi, zaten senin bir yılda kazanacağın parayı on beş günde kazanmışsın. Peki Gelelim öbür tarafı, yani riskin bini bir para meselesine. Riskin bini bir paraya. Niye? Bakınız, e, malum Kıbrıs'taki seçimlere bir destek ya da bir taraf tutmak açısından, ki Türkiye Kıbrıs'taki seçimlerde hep çok zamandır taraftır. E, anlaşılabilir de. Yani kardeşim bırakalım filan bize ne filanlık bir durum değil. Yani Kıbrıs'ta Türkiye etle kemik gibi, dolayısıyla hani böyle yapılmalı mı ya da tarz doğru mu ya da yanında durulan aday doğru mu, bu başka bir şey. Ama sonuç olarak Türkiye devleti, hükümet bir adayın yanında olduğunu göstermek açısından onunla basın toplantısı düzenledi ve arkasından da yine aynı destekle işte Maraş'ı bir şekilde çok zamandır kırk altı yıldır kapalı olan bölgeyi işte vatandaşlara, sivillere açtı. Bölgenin bir kısmını açtı. Şimdi bu bizim başımızı ağrıtacak mı? Kesinlikle. Çünkü yarın seçimler var ama seçimler pazar günü bitmeyecek. İkinci tura kalacak. İşte tekrar yapılacak. Öbür turda bakalım ne olacağına bakacağız falan filan. Başımızı ağrıtacak. Birleşmiş Milletler üzerinden başımızı ağrıtacak. A B'ye burada taraf olduğu için başımızı ağrıtacak. Amerika kuvvetle muhtemelen dahil olacak vesaire vesaire. Ya bir on beş günlük bir şeydir abi. Daha sonra abi biz açtık ama işte bir sor bakalım niye açtık? Aslında biz bu seçimden sonra bunu unutturacağız. Vallahi billahi şeklinde bir söz verilmiş olabilir mi? Verilmişse şaşırmam yani. Dolayısıyla bu iş seçimden sonra aniden kapanıp tekrar baraja kimsenin giremediği bir şey görme ihtimalimiz, yani ben doğru anladıysam siyasi iklim memlekette yüzde seksen ihtimalle bu iş kapanır. Ama evet, yani sonuçta bu on beş günde olsa bizim başımızı ağrıtacak. Adalar tarafındaki riskimiz hala devam ediyor. Hani biz işte oradaki arama gemimizi geri çektik. Öbür tarafta tamam dedi ama hala adalar üzerinde hem askeri asker olmaması gereken yerde hala Yunan askerleri var. İşte biz de biraz geri adım attık ama işte biraz da diplomasiye şans tanıyalım falan filan dendi. Ama orada Azerbaycan Ermenistan bir biliyorsunuz kısmi bir ateşkes, süreli bir ateşkes oldu. İşte iki tarafın da kayıpları var. Kayıpların geri alınması, efendim yaralı değişimi filan gibi şeyler için Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov açıkladı ama sonuç devam ediyor ve Türkiye neredeyse Kıbrıs'taki ağırlığı kadar Azerbaycan'da olmak, bulunmak, Azerbaycan'ın yanında bulunmak zorunda. Dolayısıyla bulunacak ve Ermenistan'da biraz bunu Türkiye'ye de dahil oldu. Baksana çok büyük bir güç geldi. Burada adaletsiz bir durum var falan gibi Türkiye'yi bu işe bu anlamda çekmeye çalışıyor. Burada başımız ağrır mı? Tabii ki bu iş sürdükçe başımız ağrır. Çünkü oraya askeri destek vermeye devam edeceğiz. Başka ne var? Amerika'dan en son biliyorsunuz işte alüminyum levha ithalatını sınırlama getirdi. Burada bazı ülkeler dumping yaparak ülkemizde haksız rekabete e, yöneldiler. Ben de bunlara işte hem araştırma yapacağım hem engelleyeceğim falan. on sekiz ülke, bir tanesi Türkiye. Türkiye özgü değil ama sonuç bizde ilişkili. Yani bu ticaret savaşı meselesi devam ediyor. Çok da gerginleşerek devam ediyor. Çok da çok yönlü olarak devam ediyor ve biz burada ufak da olsa bir tarafız. Öte yandan en büyük risk, bütün dünyanın takip ettiği risk Amerikan seçimleri. Çünkü Amerikan Başkanı Trump hasta mı değil mi, hastaysa nasıl ayağa kalktı, iki gün sonra gelirim diyor, ilaç almıyorum ben aslan gibiyim diyor.
Her neyse, yani bu, bu numaraysa da gerçekse de her neyse Amerikan seçimlerini şu anda Trump kaybedecek gibi görünüyor. Çok zamandır bunu söylüyorum ben. Kaybedecek gibi görünüyor. Hani şu anda herkes söylüyor ama ben üç aydır söylüyorum. Ve Biden'ın bir sürü yerde yüzde beş ila yüzde on beş arasında farklı önde olduğu söyleniyor. Biden'ın gelmesi durumunda işte Amerikan Başkanı Trump'la Tayyip Erdoğan'ın yakınlığı neden kaynaklandığını bilmediğimiz bir yakınlığından bahsediyoruz. E bunun bozulma ihtimali ya da Amerikan Senatosu'nun aslında Türkiye'den pek haz etmediği S dört yüzden dolayı. E, ve, ve Biden'ın gelmesiyle beraber eski dosyaların açılacağı endişesi. E, S dört yüz var, F otuz beş var, parasını verdik, uçakları alamadık. Yani bu konuyu tartışmıyoruz ama <laughs> yani sonuçta parası verildi. Proje dedik, adam bizi çıkardı. Tepkimiz bu kadar. Ama bu iş devam edecek yani bu vazgeçilebilir bir konu değil. Nasıl olacak göreceğiz. Halkbank davası e, sürüyor, donduruldu ama dava orada. Nasıl olacak? Arkasından Libya. O da net bir şekilde taraf olduk. Deniz üzerine anlaşmalar konusunda mevcut hükümetle anlaşmaya gidiyoruz. Ee, Suriye meselesi ne oldu abi? Orada biz bir bölgeyi bir şekilde kontrol altında tutuyoruz. Ee, ve Suriye hükümeti defalardır buradaki tüm yabancı güçler çıksın diyor. Ve bunlar yetmezmiş gibi Türkiye default edebilir anlamına gelen raporlar sayıca artmaya başladı. Türkiye dış borçlarını ödemekte zorlanabilir. Efendime söyleyeyim borç çevirmekte sıkıntılar olabilir vesaire vesaire. Evet, dertlerin bini bir para ve bunların her birisi masanın üzerinde bu kadar derde fiyatlamaların iyi olduğu bile söylenebilir. Peki bu kadar dert var mı? Var. O zaman riskle karşı karşıya mıyız? Harika. Riskte ne yapılır? Riskli ortamda ne yapılırsa efendim onu yapın. Elbette bu bir yatırım tavsiyesi değil. Ama yani risk var var. Bunların hepsi doğru mu? Doğru. O zaman içimde bir his var. Şu hisse gidecek gibi geliyor derseniz vay arkadaş derim ben size. Çünkü baktığınızda burada gerçekten yüksek riskle karşı karşıyayız. Ne yapılırın aslında kitap kültürlü cevapları bellidir. Kısa vadeli yatırım araçları, yani aylık mevduat gibi, e, nakitte dövizde kalmak, altında kalmak. Burada yatırım araçlarının temelleri bunlardır risk döneminde. Bu arada döviz derken dövize dayalı bilmem ne değil. Dövize dayalı bilmem ne. Eurobondunuzun değeri de düşer. Burada bildiğin fiziki döviz ya da e, vadesiz dövizden bahsediyorum. Kısa vadeli yatırım araçları ve altından bahsediyorum. Ha burada değilim, çok daha karman çorman pozisyondayım. Ondan çıksam da şuna mı geçsem filan. Aslında bununla ilgili de çok meşhur ne diyelim ona öneriler şunlardır. Bir, çok ciddi pozisyon değiştirmeyin. İki, çok para kazanma dönemi değildir. Bakınız şöyle söyleyeyim. Ben izliyorum, bir sürü arkadaşımız var. Çok kıymetli arkadaşlarım. Bir sürü YouTube kanalları var. Herkes bir şeyler anlatıyor. Şunu aldım, bunu sattım, tam şuna girdim, bu fiyattan buna geldim. Teknik analizler, grafikler filan. Şunu atlamamanızı rica ediyorum. Yani biz bu işe Mart ortası, Nisan başında başladık. O zaman söylediğimiz şey şuydu değil mi? Kriz dönemindeyiz, tehlike var. Ne yapalım?
Döviz, altın, daha sonra araya bir gümüş geldi gitti. Ama bu. Yani bu kadar zaman geçti ve aynı yerdeyiz. Bakın bu grafikte dolar T L'nin bizim o konuştuğumuz zamandan bu zamana performansını gösteriyor. Buradaki rakama bakarsanız işte dolar altı nokta üçmüş, şu anda yedi seksen beş diyelim. altı nokta üçün üstüne bir yüzde on koysanız yedi bir yapar. Bir yüzde on daha koysanız yedi yedi yapar. Yani yüzde yirmi iki yirmi üçlük bir getiriden bahsediyoruz. İşte altı ayda. Benzer şekilde bir de diğer konuştuğumuz, yani kesintisiz her hafta konuştuğumuz bir de altın var değil mi? Bu da altının onsunun T L fiyatı. Bakın biz konuştuğumuzda bu dokuz bin dört yüz liraymış. Şimdi on beş bin T L. Şimdi dokuz bin dört yüzün üstüne yüzde on koyarsanız işte on bin üç yüz falan diyelim. Bir yüzde on daha koyun. on bir bin üç yüz diyelim. Doğru mu? Bir yüzde on daha koyun on iki bin diyelim. Vallahi ben sayamıyorum. Yani yüzde altmış civarında bir getiriden bahsediyoruz altı ayda. E, yani bunda budur. Ama şu aradaki grafiğe bak, tam buradan aldıydım da sonra ben düştüydü de ben seni yedinci hafta dinlemiştim. Oradan geri düştü, geri aldım, oradan sattım. O gün Tüpraş'a girseydim, bugün Petkim'e kaçsaydım. Ben bunları yakalayamam arkadaşlar. Burada trade mi yapacağız? <laughs> Trade, kimse kimseye trade yaptıramaz yani. Ya, ya yaptırırsa böyle haftalık e, YouTube muhabbet esnasında trade yaptıramaz. Yani bu, bu şey bir şey. Disiplin gerektiren bir şey. Dolayısıyla sözün özü. Biz bu işe başladığımızda altın dedik, getiri yüzde altmış, dolar dedik yüzde yirmi beş. Yani ben bunları yaptığımı söyledim. Kimseye de bir şey al sat demedim ama hani aldım, sattım, oradan yakaladım, buradan kaçtım. Bunlar büyük fantezi arkadaşlar. Ha ben fantazi yaparım. Buradakilerden daha çok kazandım diyorsanız süper. Devam et. Harika. Zaten bizi dinleme. Ama şunu sormak isterim. Ne kadar risk alarak bu parayı kazandın acaba? Bunu da göstermek, göstermek lazım. Ne kadar trade'le, ne kadar emekle. Şimdi peki gelelim finale. Önümüzdeki günlerde neler olacak? Çok net. Bir kere faizler artacak. T L faizler artacak. Belli oldu ki T C M B iki bin on sekizde yaptığı gibi böyle altı puan falan gibi arttırıp çat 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 bıçak gibi kesmek, kuru yüzde yirmi falan düşürmek e, taraftarı değil. Küçük küçük ve gerektikçe artacak. iki puan arttırdı, biraz işe yaradı. Yaramıyor mu? Swaplar arttırdı. Yaramıyor mu? Stopajı düşürdü. Yaramadığını görecek önümüzdeki haftalarda tekrar başka bir şey yapacak ama döviz kurundaki artışı engellemeye çalışacak. Ha, ama böyle böyle yaptığı için de denge daha yukarıda bir yerde oluşacak. Buradan daha yukarıda bir yerde oluşması kuvvetle muhtemel. Alternatifi ne? Demin söylediğim gibi sürpriz ve sert bir artış olabilirdi ama yapmadı. Şunu söyleyeyim. O daha iyi, bu daha kötü. Kenara bırakalım. Yine iyi. En azından artık faizlerin arttırılmasının yolu açıldı. Arttırıyor ve minik minik işe yarıyor. Çünkü işe yaramayacağı noktaya kadar bekleyip ondan sonra değil altı, on altı puan arttırsanız da işe yaramayabilirdi.
Dolayısıyla bu minik minik de olsa arttırımların devam edeceğini tahmin ediyorum. Her toplantıda bunu göreceğiz. Belki toplantı arasında bile göreceğiz. Zira lastik patladıktan sonra yapılacak faiz arttırımı işe yaramaz. Aynı ligde değiliz elbette ama bakınız Arjantin. Lastik patladıktan sonra faiz yirmi beş, otuz, yüzde elliye çıkardı ve millet döviz almaya devam etti. Ya da Lübnan gibi. Elbette bunun hala uzağındayız ama faiz artışının minik minik de olsa işe yararken yapılıyor olmasında fayda var. Dediğim gibi elbette bir sürü şey yanlış yaptılar, bir sürü şeye geç kaldı ekonomi yönetimi ama yine de bugün en azından yok öyle bir şey demiyor ve faiz arttırımının yol açıldı ve bu iş devam ediyor. Benim tahminim bunun bu yönde devam edeceği ve gitmeye devam edeceği. Ama diyorum ya, fantezi yapacak günler değil. Çok stabil yatırım araçları var. Belli oranda kazandıysanız o araçlardan bile çıkın. Paranızın üstüne, kulağınızın üstüne yatın derim size. Evet, yatırım tavsiyesi mi verdim? Hayatta vermem ya. Çünkü ben ilk günden beri elimde olan iki tane yatırım aracını aldım, tuttum ve sizlerle bunu paylaştım. Dolayısıyla size önerim, benim bilmediğim başka risksiz yatırım araçları neyse onları alıp tutmanızdır. Çünkü bugün öyle çok para kazanılacak bir gün değil gibi görünüyor. Ama e, Merkez Bankası da faiz arttırmaya devam edecek. Dolayısıyla şahsi görüşüm, Türk lirasının da mevduat anlamında artık yavaş yavaş enflasyonun üzerine getiri sağlayan potaya geldiğini görüyorum. Dolayısıyla Türk lirası da bu anlamda artık makul bir yerde. Öbür taraf zaten benim işim değil. Eski bir borsacı olmakla beraber tek tek hisse takip etmiyorum. Ee, hisse almanın da bir adabı var. Yapacaksanız da doğrudan endeksi almak lazım. Bununla ilgili profesyoneller var, fonlar var, yatırım araçları var. Onlara bakmanızı tavsiye ederim. Ee, internette biri size hisse falan önerdiği zaman da arkadaş bu öneren arkadaş kim acaba? Ne kazanmış? Geçmişte ne yapmış? Bunu da hakikaten öneririm size. Bazen çok moda arkadaşlar oluyor. Bak aa, çok moda bir arkadaş var. Görüyorum altı yorumlar yapmışlar. Ya işte hocam filan diye. Arkadaş bir Google'layın ya. Bu arkadaş on beş yıl önce ne yapıyor? Neredeymiş? Bir onlara da bakmanızı öneririm. Çok yaratıcı şeyler olduğunu göreceksiniz bir kısmında en azından. Evet efendim. Daha güzel bir hafta olmasını dilerim. Ee, çok olacağını sanmıyorum ama çok karışık olmayan bir hafta olursa biraz da rahat ederiz. İyi bakın kendinize.